Günlerdir Avrupa'daki birçok parlamentoya hitap eden Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy bu sefer Güney Kore parlamentosunda konuştu. Zelenski konuşmasında Mariupol yıkıldı, on binlerce ölü var dedi. Rusya'nın yeni taarruz hazırlığında olduğunu da söyledi.
Маріуполь зруйнований.
Mariupol yıkıldı. On binlerce ölü var. Buna rağmen Ruslar saldırılarını durdurmuyor. Mariupol'u örnek yapmak istiyorlar.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenskiy, savaşın başından bu yana Rus güçlerin ağır kuşatması altındaki Mariupol'deki durumu bu sözlerle aktardı. Zelenski, hayatını kaybedenlerin sayısını tespit edemediklerini söyledi. Rusya'nın yeni taarruz hazırlığında olduğunu belirtti.
Кількість загиблих
Ülkenin kuzeyinden güneyine Rus top ve bombardımanlarının hedefi aldığı tüm alanlarda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bölgemizin bir bölümünde aktif çalışmalar hala devam ediyor. Rusya ulusal direnişimizi kırmayı umarak yeni bir taarruza hazırlanıyor. İşgalciler yeniden saldırmak için on binlerce asker ve büyük miktarda teçhizatı bir araya topladı.